Merhabalar yengeç, yükselen burcu yengeç olan dostlar, yeni hafta sizlere ne getirecek? Öncelikle doğum gününüz kutlu olsun. Bütün yengeçler yaşamınızda yeni bir döngü, her yıl doğum günümüzde çünkü astrolojik olarak yeni bir solar yıl başlar ve tüm yengeçlerin bu ay içerisinde solar yılı devam edecek. Umarım çok bol şanslı güzel bir zaman dilimi olur. Şimdi bu hafta neler var gökyüzünde? Öncelikle tüm gökyüzü burcunuzda. Güneş sizin için parlıyor. Yapmak istediklerinizi, yapamadıklarınızı, hayata geçiremediklerinizi, hayatın sizi kıstırmış, zorlayan, engeller koyan diyelim, önemli döngülerinden geçiyorsunuz. Neden? Gökyüzü çünkü öncü gruplarda tutulmalar yaşadığımız bir yıldayız. Dolayısıyla şimdi bazı yengeçler bana oradan diyordur ki işte hayat kötü gidiyor, şöyle gidiyor, böyle gidiyor. İnanın hiçbir güzel şey zorluklar olmadan gelmiyor. Ha, bunu kolay mı yapmak istiyorsun? Bunun kolayı da var. Seçersen kolayı da olur. İstersen hızlısı da olur. Ama bazen de böyle kader var. Külli ve cüz'i kader dediğimiz. Onları da böyle yaşarken aslında oflamak, poflamak gereksiz. Çünkü biz yine ektiğimizi biçiyoruz gerçekten. Yani sonuç olarak hep her şey dönüyor, dolaşıyor, bize geliyor. Bu hafta neler var efendim? Evet, bu hafta, evet dediğim gibi tüm gökyüzü sizin burcunuzda ve haftanın ilk iki günü güzel bu arada. Pazartesi günü güzel bir haber alabilirsiniz. Güzel bir gelişme olur. Nereden olur? Bir bankayla işim vardır. Bir vergi ödemen vardır, bir fatura ödemen vardır vesaire falan. Böyle güzel bazı işinizi kolaylaştıracak, hızlandıracak bir devlet kurumunda da işin olabilir mesela. Etkili tapu dairelerinde işin olabilir mesela. Gayet keyifli. Ay Kova burcunda. Bu arada sosyal çevrende belki biraz zorlanabilirsin. Arkadaşlar çevresinde falan böyle biraz anlaşmazlıklar çıkabilir. Hani bunu hatırlatalım. Mars çünkü orada bütün mücadelen sanki sosyal çevrende, arkadaşların arasında, toplum içinde görünürlüğünle ilgili konularda, olaylarda geçiyor. Ve haftanın ortası, bakın çarşamba, perşembe siz yengeçler için bu haftanın en güzel günleri. Çünkü sevgili yengeçler, ayın 27'si Perşembe günü Merkür-Satürn üçgeni var. Bu iki gün diyelim ki bir eğitime başlayacaksın, diyelim ki bir iş planı için bir geziye çıkacaksın, bir seyahat, bir tatil planı olabilir. Ya da bir haber bekliyorsun diyelim, vize için haber bekliyorsun. Bakın bunlar için güzel. Ya da başvuracaksın ki kesinlikle tavsiye ederim Perşembe günü bu konular için eğitim, ticari konular, anlaşmalar, el sıkışmalar, bunlar için gayet değerli, olumlu bir gün. Çünkü aynı gün Güneş'in de Ay'la güzel bir üçgeni var.
Biliyorsunuz ilişkiler alanınızda bir dolunay meydana geldi. Cumartesi günü Oğlak Dolunayı ve Temmuz ayı içinde de birçok yengecin, ben iş diyorum, bir ortak iş diyorum, gelecekle ilgili bir proje diyorum. Bazılarının ilişki, evlilik veya özel hayatlarındaki ilişkilerle ilgili önemli dönüşüm ve gelişim zamanlarındasınız. Bunlar doğum haritanızla alakalı ama kesinlikle öyle. Çünkü Temmuz ayının sonunda da yine aynı alanda bir dolunay yaşayacağımız için birçok yengeci çok önemli şekilde başka bir yola gönderecek gökyüzü. Yani başka kararlar alacaksınız. Beklemediğiniz yönde bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Çok önemli gerçekten. Ve haftanın sonuna doğru geldiğimizde karar verme. Mesela Cuma, cumartesi gerçekten hayatınızla ilgili bazı gelişmeler olabilir bu arada. Ay Koç burcunda olacak. Tam da böyle dolunayı falan da tetikleyecek. Mesleki anlamda bir yenilik, bir gelişme, yeni bir durum olabilir. Aileyi ilgilendiren olabilir. Gerçekten hayatınızın dört bir köşesi şu anda ciddi şekilde kuşatılmış gibi duruyor. Sevgili yengeçler, değerlendirin. Hayat bir şekilde hani su akıyor ve yolunu buluyor. Ve hafta sonu pazar gününe geldiğimizde ise yine birileriyle bir şeyler görüşebilirsiniz. Bazı fikirlerinizi ortaya koyabilir, ortak paylaşımlarda buluşabilirsiniz. Ve o gün çünkü tam ayın 30'unda Balık burcundaki Satürn retro yapmaya başlıyor. Bu da önemli bir etki, çok önemli bir etki. Yani Satürn retroları geride yaşadığımız, mesela diyelim ki son 4 aydır yaşadığımız konuların bize geri dönüşlerini gösterir. O yüzden ciddi kararlar alırken yine de önce bir haritanıza bakın derim. Mutlu haftalar, hoşça kalın.